Ankara'da yeşil umutlar, traktörler yollarda, günler yaşanır. Massey Ferguson ile toprak canlanır. Akgünler çiftçiye hayat sunar. Sabahın ışığında motor sesi yankılanır. Tarlalar dolup taşar, emekler değer bulur. Ankara'nın kalbinde Akgünler markası, Massey Ferguson ile tarımda baş tacı. Gözlerimizdeki parıltı, tarladaki bereket. Ankara'da yeşil.
Şimdi sizlere 4700 M serilerimizin müşterimiz açısından dikkat etmesi gereken yerleri, önemli noktaları göstereceğiz. Ön taraftan başlayacak olursak, ön tarafta bir hava filtremiz bulunuyor. Burada hava filtremizi tutan 3 tane mandalımız mevcut. Bu mandalları aldıktan sonra hava filtremizi hafif döndürerek alıyoruz. İçeride de bir hava filtremiz mevcut. Bunu da normal kendimize doğru çekerek alabiliriz. Hava filtrelerimizin temizliğinde temizlik yaparken iç taraftan dış tarafa hava tutmayı ihmal etmiyoruz. Dıştan içe tutarsak tekrar toz hava filtresinin içerisinde mevcut kalacaktır. Tekrar taktıktan sonra zaten yatakları mevcut. Yerine getirip bunu kapatıyoruz. Yine müşterilerimizin dikkat etmesi gereken bir diğer nokta da antifriz ölçümü. Traktör çalışır durumdayken antifriz ek deposunda antifriz göremeyebiliriz. Sağlıklı bir ölçüm yapmak için traktör çalışmayan pozisyonda stop etmiş durumda olması lazım. Sağlıklı bir ölçüm gerçekleştiririz. Yıkamalarda elektronik aksamların olduğu kısımlarda tazikli suyla çok yıkamamaya özen gösterelim. Yine elektronik aksamların olduğu yerlerde hava ile temizliğe özen gösterelim. Burada mazot filtrelerim, traktör şalterim bulunmaktadır. Eğer işiniz bittiyse, sezonu kapattıysanız traktörünüzü garaja koyduktan sonra şalteri off konumuna getirebilirsiniz. Burada benim mazot filtrelerim mevcut. Eğer traktörümüz hava yaptıysa hemen filtrenin üstünde bulunan siyah butona basarak havasını alıyoruz. Buton sertleştikten sonra marşımıza basabiliriz.
Bu makinemiz 3.3 AGCO Power bir motora sahip. 3 silindir bir makinedir. Fakat tork değerleri olarak yüksektir bu makine. Önde yağlanacak sadece orta dingilde bir tane klasörlüğüm mevcut. Bunun mafsallardaki bilyalar kuru bilyadır. Yağlamaya ihtiyaç yoktur. Sadece buradaki klasörlüğe her 200 saatte bir ikişer kez pompa basarsak gayet iyi olacaktır. Traktörümüzün arka 3 nokta askı sisteminde dikkat etmemiz gereken yerler yine yağlama yapılacak yerler. Bunlar nerelerdir? Semerlerin köşesinde bulunan klasörlüklerdir. Sağlı sollu. Ayar kollarında bulunan klasörlüklerdir. Bunların ayar kollarında bulunan klasörlüklerin sık yağlanmasını tavsiye etmiyoruz. Daha sonra tozla bir araya gelmesi sonucu kollar görevini yerine getiremeyebiliyor. Burada 4 tane spool valve çıkışım var. Bunlar altlı üstü çalışır. Artı eksi artı eksi. Burada da bunların debisini ayarladığımız bir düğmemiz var. Bu makinemizin kaldırma kapasitesi, arka kolların kaldırma kapasitesi 3 tondur. Yine çamurlukta benim yan kolları indirip kaldırabileceğim düğmelerim mevcuttur. Bu düğmeler el freni çekik durumdayken aktif hale gelir. Dışarıdan aktifleştirmek için de bu düğmeleri bas, çek, bas, çek yaptıktan sonra bu düğme aktif hale gelir. Basarız, kaldırır, basarsınız, indirir. 4700 serisi için müşterilerimizin dış aksamda dikkat edeceği noktalar buralardır. Merhaba kıymetli çiftçilerimiz. Şimdi size 4700 M serimizin iç donanımı hakkında ve kullanım hakkında bilgi vereceğiz. Bu traktörümüz 3 seriden oluşuyor. 4708, 4709 ve 4710 M olmak şekilde. Kabin donanımı 3 traktör için de aynı. Kullanım özellikleri 3 traktör için de aynıdır. Yine ekran ve kadran bölümünde başlayacak olursak 3 tane dijital, 3 tane de analog göstergeden ibaret bunun kadran bölümü. Sağ taraftaki dijital göstergede önemli arızaları görebiliriz. Sol taraftaki de dijital göstergede kısmi arızalar ve çalışan aksamları görebiliriz. Ortada motor devir saatim, sağda mazot göstergem, solda hararet göstergem, yine ayarlarını yapabileceğimiz dijital ekranımız. Burada da diff yazan bölümdeki de AdBlue göstergemdir. Direksiyon aksamı yine klasik Massey Ferguson'un direksiyon aksamı. Kolu sağdaki kolu, direksiyonun sağındaki kolu kendime çektiğimde uzama, kısama, motor tarafında iteklediğimde aşağı yukarı yön hareketlerini yapabilirim.
Yine elektronik power shuttle'ım bu makinede mevcut. Fakat buradan vites yükseltme ya da düşürme gibi bir seçeneğim mevcut değil. Mevcut olmamasının sebebi de bu makinenin Dyna 2 seçeneğinde olmasıdır. Burada bir benim düğmem var. Bu nedir? Diğer traktörlerimizde elektronik olarak ayarlayabildiğimiz ileri geri agresifliği, mekik hassasiyeti burada manuel olarak bir düğmeyle konulmuş. Eksiye doğru döndürdüğümde agresiflik artar. Artıya doğru döndürdüğümde makinemiz yumuşak bir şekilde kalkış yapar. Burada yine bir sinyal kolum, uzun kısa selektörüm, cam sileceğini çalıştırma, kolu içeri iteklediğimde cam suyunu püskürtme, yine dıştaki düğmeye bastığımda kornayı çalacak bir teferruat ekipman var burada. Sağ konsola geçecek olursak benim makinem Dyna 2 6 ileri buçuklu şanzımandır. Burada bir de takviye kısmı bulunmaktadır. LH bölümü. Bu vitesleri geçişinde debriyaj, ayak debriyajını kullanmamıza lüzum yok. El debriyajıyla da geçiş yapabiliriz. Her vitesin kendi içerisinde buçuğu vardır. Yani hızlı yavaşı vardır. Bu hızlı yavaş durumunu soldaki dijital ekranda görebiliriz. Sağ tarafa geçtiğimizde el gazımız mevcut. Yine sağa geçtiğimizde arka spool wiper'ı çalıştıran kollarımız, kilit düğmeleri bulunuyor. Burada 4 çekerimiz, diferansiyel kilidimiz mevcut. Kuyruk milini çalıştırmamız için üstüne basıp ileri itekleyeceğimiz düğmemiz. Yine hidrolik yan kolları çalıştırmak için indirme kaldırma düğmemiz. Derinlik ayarımız. Burada da otomatik gaz ayarımız var. Otomatik gaz ayarımızı ayak pedalı ya da el pedalıyla istediğimiz gazı sabitledikten sonra düğmenin üstüne basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra belirlediğimiz gazı kendi otomatik olarak ayarlayacaktır. Buradaki düğmelerimiz vitesimizin üstünde bulunan tavşan kaplumbağa seçeneğini buradan da aynı şekilde yapabiliyoruz. Ya da o seçeneği direkt buradan kapatabiliyoruz. Burada bir mavi düğmem var. Üzerinde AdBlue püskürtme işareti var. Bu nedir? Makinenin manuel olarak katalitik konvektörü temizlemesidir. Buradan manuel olarak eğer ikaz veriyorsa ekranda düğmeye basılı tutup yarım saat içerisinde makine kendi temizliğini kendisi yapacaktır. Burada kontak anahtarım mevcut. Yine pulluk ayar bölümüm. En aşağıda bulunan düğmemiz yukarı kaldırma yüksekliğini ayarlar. Ortadaki düğmemiz indirme yumuşaklığını, hızlılığını ayarlar. En üstteki düğmemiz de yine traktörümüzün hassasiyet, ekipmanın hassasiyet kısmını ayarlar.
Bu ekipmanın hassasiyet kısmında eğer arazimiz taşlı ise hassasiyetimizi biraz açarsak ekipmanın zarar görmesi ya da motorun zarar görmesini engelleriz. Bu üstteki yanan düğmemiz bizim yol düğmemiz. Yani arkadaki ekipman varken sarsıntıyı traktörümüze iletmemesi için bu düğmeyi yola çıktığımızda kırmızı yanmış durumdaki konumuna getiriyoruz. Daha sonra tarlaya girdiğimizde tekrar bu düğmemizi kapatarak sürümümüze devam edebiliyoruz. Buradaki düğmelerim tepe lambam, arka cam sileceğini çalıştırma, suyunu püskürtme, çalışma lambalarımı aktif hale getirme düğmesidir. Yine bir burada analog klimamız mevcuttur. Klimayı aktif hale getirmek istiyorsak klima işaretini on konumuna getiriyoruz. Bunu mavi soğuk konumuna getiriyoruz. Sıcak olmasını istiyorsak bunu kırmızı konuma çevirip bunu off konumuna alıp normal fan hızını ayarlayabiliyoruz. Buradaki düğmelerimiz var. Buradaki düğmelerimiz aydınlatmaları aktif hale getirme, dörtlüm. Buradaki de ortadaki turuncu dijital göstergeye dönme. Burada da orada görmek istediğimiz seçenekleri değiştirmek için kullandığımız düğmedir. Motor saatini, devir saatini, otomatik gaz devrini bu düğme aracılığıyla ekranda takip ederek hepsini görebiliriz. Traktörlerimizin tanıtımını yaptık. Umarım faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Bütün çiftçilerimize hayırlı bereketli yıllar dileriz. Bol kazançlar.
Günler her gün yeniden doğar. Her adımda güven, her çalışta güç Akgünler. Geleceğe umutla yürür. Massey Ferguson ile hayaller gerçeğe döner. Ankara'da Akgünler her gün yeniden doğar.